pcr testi olmadıkları için üniversite kapılarından giremiyorlar. Ona ilişkin de hukuki adımları attık. Üniversitelerin senato kararlarına karşı iptal davaları açtık. Eğitim öğretim hakkının engellenmesi aynı zamanda Türk Ceza Kanunu bağlamında suç teşkil etmektedir.
pcr uygulaması Türkiye'nin birkaç yerinde, birkaç şehrinde biliyorsunuz serbest bırakıldı. Mesela örneğin Şanlıurfa. Peki büyük şehirlerde neden serbest bırakılmıyor? Bu çifte standart olmuyor mu?
Çene altına maske takanlar, bunlar aslında özgür olmak isteyişinin bir işaretidir.
Otobüsteyim, maskemi çıkardım. Bunun hukuksal bir sorumluluğu var mıdır? Beni otobüsten indirebilirler mi?
Evet.
Beni polis zoruyla indirebilirler mi?
Eski dönemlerde kölelik sisteminde insanların ağzına maske takarlarmış, hani konuşma der gibi.
Bu videomuzun konusu pandemi süreciyle ilgili gelişmeleri ele almak. Değerli bir konuğumuz var ama ondan önce işleyeceğimiz konuları, soracağımız soruları söyleyelim. Nedir onlar? Pandemi sürecinde biliyorsunuz birçok insan işsiz kaldı ya da işsiz kalmakla tehdit edilmekte. Bazı yerlerde, bazı şehirlerde pcr testi zorunluluğu kalkmış olmasına rağmen birçok işveren aşı olmadığı gerekçesiyle ya da pcr testi yapmadığı gerekçesiyle maalesef işten çıkarmalara başladılar ve devam etmekte. Bununla ilgili değerli konuğumuz Mehmet Emre Sert Beyefendi ile birlikteyiz. Kendisine hoş geldin diyelim. Mehmet Bey hoş geldiniz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk Mehmet Bey. 1993 Eskişehir doğumluyum. İlkokul ve ortaokul liseyi Eskişehir'de okuduktan sonra Kocaeli Üniversitesi'nde üniversite hayatımı devam ettirdim. 2015 yılında Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra bugüne kadar İstanbul'da aktif olarak avukatlık mesleğini icra etmekteyim. Hukukun her alanında avukatlıkla ilgili mesleki faaliyetimi devam ettiriyorum.
pcr testi olmadan ya da aşı olmadan iş yerine alınmayan bir kişi ne yapmalı? Çıkarılma tehdidiyle karşı karşıyaysa ne yapmalı?
Aşı ve pcr testi zorunluluğuna gelene kadar kısaca hukuksal süreci anlatmak isterim.
Evet.
Şimdi hukukumuzda normlar hiyerarşisi dediğimiz bir hiyerarşi vardır. Nedir? Başta anayasa, akabinde kanunlar, akabinde yönetmelikler, akabinde genelgeler ve diğer devamında emir, tamim gibi idari düzenlemeler vardır. Günümüzde salgının başladığı tarihten itibaren bir pandemi ilan edildi. Yaklaşık 2 yıldır bu süreç devam ediyor. Pandemi sürecinin başlangıcından itibaren hayatımıza giren bir takım kısıtlamalar Nedir bunlar? Sokağa çıkma yasakları, işte alışverişe, markete belli saatler arası gitme sınırlandırmaları gibi bir takım sınırlamalar ve devamında pcr testi zorunluluğuna kadar gelen süreçte yapılan düzenlemeler genelgelerle yapılmıştır. Genelgelerde az önce bahsetmiş olduğum normlar hiyerarşisinde anayasa, kanun, yönetmeliklerden sonra gelmektedir. Mevzuatımızda anayasaya aykırı kanun olamaz. Aynı şekilde kanuna aykırı genelgeler ve yönetmelikler de olamaz.
Takipçilerimizden gelen bir soru. Geçen seneden beri uygulanan yasaklar, kararlar ve genelgelerler. Sizin de söylediğiniz bu. Anayasaya aykırı. Neden bu peki devam ettiriliyor? Bunu nereye dayandırıyorlar?
Şimdi burada salgını kamu sağlığı ve kamu güvenliğine dayandırıyorlar. Ancak anayasamıza bakıldığı zaman gelen kısıtlamalar nedir? Seyahat hürriyeti, kişinin vücut dokunulmazlığının bütünlüğü gibi bir takım insana mahsus temel haklar nasıl kısıtlanır? Anayasada açıkça belirtilmiştir. Kanunla ve anayasanın öngördüğü sınırlamalar ile sınırlanabilir. Yani ne demek istiyorum? Bir kişinin anayasal temel hak ve özgürlüklerini kısıtlamak çok zor bir ihtimaldir. O yüzden mevcut yapılan genelgelerle insanların temel hak ve hürriyetlerinin kısıtlanması bize göre açıkça anayasaya aykırı ve hukuka aykırıdır. Şu an Danıştay'a açmış olduğumuz iptal davaları devam etmektedir. İlgili bakanlıkların savunmaları alınmaktadır ve yürütmenin durdurulup durdurulmayacağı şu aşamada buna ilişkin daha henüz Danıştay tarafından bir karar verilmiş değil. Yani maalesef açıkça insanların iş yerine rahatça gidemediği, çalışma hürriyetinin engellendiği, insanların pcr testi zorunluluğu sebebiyle bir şehirden bir şehire seyahat edemediği, aynı şekilde öğrenciler pcr testi olmadıkları için üniversite kapılarından giremiyorlar.
Maalesef, maalesef.
Yani ona ilişkin de hukuki adımları attık. Üniversitelerin senato kararlarına karşı iptal davaları açtık. Şu an davalarımız devam ediyor. Ancak bir an önce karar verilmesini bekliyoruz. Kaldı ki eğitim öğretim hakkı da anayasal bir hak olup genelgelerle işte pcr verilmediği, aşı olunmadığı gibi gerekçelerle üniversiteye almamazlık yapılmaması gerekiyor.
Evet.
Eğitim öğretim hakkının engellenmesi aynı zamanda Türk Ceza Kanunu bağlamında suç teşkil etmektedir.
pcr uygulaması Türkiye'nin birkaç yerinde, birkaç şehrinde biliyorsunuz serbest bırakıldı. Mesela örneğin Şanlıurfa. Peki büyük şehirlerde neden serbest bırakılmıyor? Bu çifte standart olmuyor mu? Bu konuyla ilgili değerlendirmeniz nedir?
Mehmet Bey, bu biliyorsunuz ki her ilin almış olduğu Hıfzıssıhha Kurul kararı o ilin sınırları dahilinde geçerlidir. Anayasaya aykırı bir şekilde ve kanuna gelmeyen kısıtlamaların daha fazla devam etmesini kimsenin istemediğini açıkça düşünüyorum. Valiliklere dilekçe vererek, yapılan bu mevcut uygulamanın kaldırılmasını talep ederek, hukuksal manada bir mücadele vererek ve aynı zamanda anayasal bir hak olan dilekçe hakkımızı kullanarak biz de büyük şehirlerde bu şekilde kısıtlamalarının kaldırılacağı kanaatindeyiz.
Başkası veriyordur nasıl olsa.
Hı hı.
Ya da başka bir avukat uğraşıyordur nasıl olsa. Hani birileri yapıyordur biz yapmayalım dememek lazım.
Hı hı. Dememek.
Herkesin vermesi lazım. Yani maskeden, aşıdan, pcr testinden, işten atılma tehdidinden kurtulmak istiyorsak eğer mutlaka en başta yapmamız gereken valiliklere, değil mi?
Tabii ki evet, doğru. Hı hı.
Dilekçe vermek. Ekleyeceğiniz bir şey var mı buna dilekçe konusunda? Yani bakanlıklara da mı yazmamız lazım? Sadece valilik yeterli midir?
Yani bakanlıklara yazılabilir, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkan Dairesi'ne yazılabilir, CİMER'e yazılabilir. Onun haricinde yani bağlı bulunduğunuz her kuruma dilekçe verebilirsiniz. Dilekçenize idare tarafından cevap verilmezse süresi içerisinde ona karşı bile dava açabilirsiniz.
Yani dilekçelerin etkili olacağına inanıyor musunuz peki?
Dilekçelerin etkili olacağına inanıyoruz. Nitekim bunun örneklerini gördük. Bir takım üniversitelerde öğrencilerin hukuk mücadelesi verdiğini ve dilekçe vermek suretiyle pcr zorbalığının kaldırıldığını gördük. Ama şu an hala pcr zorunluluğuna devam eden üniversitelere de bu kararların örnek olmasını biz arzu ediyoruz. Aynı şekilde Şanlıurfa, onun akabinde Eskişehir'de de kaldırıldı. Şanlıurfa ve Eskişehir Hıfzıssıhha Kurul kararlarının diğer illere de örnek olmasını tabii ki arzu ediyoruz.
Otobüsteyim, maskemi çıkardım. Bunun hukuksal bir sorumluluğu var mıdır? Beni otobüsten indirebilirler mi?
Evet.
Beni polis zoruyla indirebilirler mi? Vatandaşlar bana zorla maske takabilirler mi? Ya da otobüs sürücüsü beni otobüsten indirebilir mi?
Evet. Vatandaşlarımızın çok sık yaşadığı bir durum. Ben açıkça herkesin kendi isteyerek veya salgının olduğuna inanarak maske taktığını düşünmüyorum.
Bu tamamen psikolojik bir olay olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar bir şey demesin diye cebinde maske taşıyan, çene altına maske takanlar, bunlar aslında özgür olmak isteyişinin bir işaretidir. Yani o maskeyi taktığı zaman eski dönemlerde kölelik sisteminde insanların ağzına maske takarlarmış, hani konuşma der gibi. Bu şekilde farklı bir boyutu da olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu salgının ülkemizin sınırları dışında küresel bir plandemi olduğu kanaatindeyim. Çünkü her gün vefat sayıları açıklanıyor. 200. Sıvılar çıkmadan önce vefat sayıları daha düşüktü. İnsanlar sıvılanmaya başladıktan sonra vefat sayıları daha çok artmaya başladı. Yani niye artıyor? Bunun açıklanması gerekiyor. Maskeye gelecek olursak, maskenin insanı virüslerden korumadığı bir takım bilim insanları, doktorlar tarafından dile getirildi. Maskenin içindeki kullanılan malzemelerin insan sağlığını ne kadar tehlikeye attığı aslında bilinen bir gerçek. Maske peki nasıl girdi hayatımıza? Maske de genelgeyle girdi. İnsanımız iyi niyetli bir şekilde hani salgından korur bizi düşüncesiyle hareket etti açıkçası.
Evet. Şu an birçok insan inanmıyor maskenin aslında koruduğunu ama yine de işte takma zorunluluğu tırnak içerisinde dayatıldığı için takmaktayız.
Evet.
Peki acaba takmazsak ne olur?
Takmazsak ne olur? Takmazsak <laughs> şöyle genelgeye dayanarak tabii ki idari para cezası polisler tarafından kesilebiliyor. Vatandaşlar para cezası ödemek zorunda kalabiliyor. Ancak malumunuz üzere haberlerde de görmüşsünüzdür, bildiğiniz üzere maske takmama sebebiyle verilen cezaların hukuki temelinin olmadığı gerekçesiyle sulh ceza hakimlikleri tarafından bu cezalar iptal edildi. Yani
Yani bir taraftan şu anda ceza kesilmekte ama bir taraftan da iptal edilen bir karar var. Dolayısıyla maske takmadığı için ceza kesilen X şahıs daha sonra bunun cezai parasını ödeme zorunluluğu yok şu anda.
kesilenler evet.
Doğru mu? Böyle diyebilir miyiz?
Şimdi zorunluluğu yok tabii ki. Öderse de mutlaka maske cezasına itiraz edip haklı çıktığı takdirde parasını iade alması gerekiyor.
Böyle vakalar var mı?
Böyle vakalar var.
Burada önemli olan maskenin genelgeyle geldiği ve bir mahkemeler tarafından aslında hukuki temelinin olmadığının tescil edilmiş olmasıdır bu konuda.
Evet. Harika.
Ama otobüs konusuna gelecek olursak hiçbir kimse dediğim gibi anayasal hak olan seyahat özgürlüğünü maske takmadığı gerekçesiyle kısıtlayamaz.
Evet.
Maske takmadığı için otobüsten çıkarılmak istenen kişilerin eğer bu şekilde bu durumla karşı karşıya kalması durumunda mutlaka Cumhuriyet Başsavcılıklarına kendisini otobüsten dışarı atan, bu darp yoluyla olur, hakaret yoluyla olur, tehdit yoluyla olur. Hani hangi yolla olursa olsun kendisini otobüsün dışına çıkartan kişilerden mutlaka şikayetçi olması gerektiği kanaatindeyim.
O geçenlerde bir hanımefendi biliyorsunuz polis zoruyla çıkarıldı.
Evet, evet, evet.
Onun davası açıldı mı? Devam ediyor mu?
Onun davası devam ediyor, soruşturma devam ediyor, savcılıklar soruşturuyor. Yani umarız ki haklarında dava açılıp hak ettikleri cezayı alırlar.
Kazanacak yani, değil mi? Kazanacak.